Yıllar önce kayaya saplanmış bir kılıç vardı. Bu kılıcı hiçbir insan çıkartamamıştı yerinden. Bu kılıcı ancak iki kişi çıkartabilirdi. Onlar da Altın Şövalye ve Kral Şövalye çıkartabilirdi. Bu kılıç yerinden çıkmak zorundaydı. Çünkü kara mumya yerinden çıkmıştı. Ve Altın Şövalye kılıcı yerinden çıkartmak için yola doğru koyulmuştu. Ve Gümüş Şövalye kılıcın başına geçti. Gümüş Şövalye kılıcı eline almıştı. Zaferi kutlamaya gidiyordu. Ancak kılıcı hiç çıkartamadı. Ve ardından kara mumya geliyor. Ancak kara mumya mezarından çıkmış, çoktan yola koyulmuştu. Ancak bu sefer kılıcı çıkartmaya Kral Şövalye geldi. Kral Şövalye o kadar güçlüydü ki kılıcı bir seferde çıkarttı. Ve Kral Şövalye kara mumyayı öldürmek için kılıcını çekti. Kara mumya onu öldürmeye gelmişti. Şov yapıyordu. Ve kara mumya kılıcı anında onu öldürüp almıştı. Kara mumya çok güçlüydü ve durdurulamazdı. Artık kılıcın hiçbir hükmü kalmamıştı. Ve Kral Şövalye'nin kellesi bu kılıcın uğruna burada kalmıştı.